Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Çiçek bakımlarımıza devam ediyoruz. Meşhur para çiçeğimiz Crassula ovata. Bugün sizlere Crassula ovata ile alakalı her şeyi anlatacağım. Bu çiçeğin nasıl bakıldığını, nasıl çoğaltıldığını, nasıl sulandığını, nasıl budandığını uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Bu, bu çiçeğimin başka çeşitleri de var. Şöyle çeşitleriyle devam edelim. Bakın yine yapraktan büyüttüğüm, şöyle değişik bir form vermeye çalıştığım bir tane var şurada. Evet, yine daldan büyüttüğüm Crassula ovatalar, para çiçekleri gayet güzel bir şekilde büyüyor. Evet, yine daldan büyüttüğüm Crassula ovata. Şurada farklı bir çeşidi var. Gayet güzel, canlı bir şekilde duruyor. Ve şu çiçeğimiz. Bunu internetten aldım. Çok cüzi bir fiyata aldım. Büyük bir ihtimal bakamadığından dolayı vermek istedi. Normalde çok bunu, bu kadar büyük bir Crassula ovatayı çok pahalı bir fiyata alırsınız ama çok çok cüzi bir fiyata aldım. Bunun da bakımını yapacağız. Şurada bakın, yapraktan çoğalttığım Crassula ovatalar var. Nasıl yaptık bunları? Bunlarla alakalı da ayrıntılı bilgi vereceğim. Şimdi hep birlikte Crassula ovata ile alakalı konuşmaya başlayalım. Evet. Para çiçeği, yani normal ismi Crassula ovata, nasıl bakılıyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Öncelikle onlardan bahsedelim. Öncelikle Crassula ovata'nın toprağından bahsetmek istiyorum. Toprağı geçirgen bir toprak olması gerekiyor. Şöyle bakın gösteriyorum. Geçirgen taş, normal toprak karışımı bir toprak kullanıyoruz. Ve Crassula ovata'nın bir sukulent cinsi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu bilgi neden önemli? Çünkü sulama yaparken iyice toprağı kuruduktan sonra sulamamız gerekiyor. Aşırı sularsak ne olur? Aşırı sularsak bakın Crassula ovata'nın yaprakları paraya benzediğinden dolayı para çiçeği diye adlandırılır. Bu yapraklar su toplar. Eğer fazla sularsak fazla suyu hem şu gövdesine çektiğinden ve yapraklarını çektiğinden dolayı çürüme başlar. Bu nedenden dolayı iyice toprağı kurumasını beklememiz gerekiyor sulamamız için. Aynı şekilde kaktüsler de bu şekilde, sukulentler de bu şekilde oluyor. Ve sulamasını iyice toprağı kuruduktan sonra bol suyla yapıyoruz. Ve dibi toprağa geçirgen bir su olması lazım ve drenajlı bir saksı kullanmamız lazım. Yani saksının altı delik olması gerekiyor. Fazla suyun akması gerekiyor. Ee, dış saksı kullanıyorsanız mutlaka sulama yaptıktan belli bir süre sonra dış saksıyı kontrol ediniz. Dış saksıda su bırakmayınız. Evet. Bakın şuradaki Crassula ovatamızı biraz sonra sulayacağız ama öncelikle bakımlarını yapacağız. Evet, sulaması da üstten suyu koyuyoruz. Şöyle şunlara koyayım mesela, gösteriyorum. Şu şekilde bakın. Bol suyla suluyoruz. Şu şekilde. Evet. Ama toprağı kuruduğundan emin olalım. Bakın bunlar toprağı artık kurudu. Bu zamana denk getirdim. Şöyle suluyorum. Direkt güneş ışığı almayan bir yere konumlandırmamız gerekiyor. Kışın soğuklarda bırakmamamız gerekiyor. İçeri almamız gerekiyor. Biraz aydınlık yer olması gerekiyor. Direkt güneşi almayan bir yer, aydınlık bir yer olması gerekiyor. Çoğaltımını şu şekilde yapıyoruz. Bakın şöyle bir tane sağlam yaprağını, bakın şurada bir sağlam yaprağını sağa sola çevirerek koparıyorum. Evet, kopardım. Aynı şekilde şundan da bir tane sağlam yaprak koparalım. Sağlam bir yaprak koparalım. Evet, şuradan mesela şu yaprağı şöyle sağlı sollu koparttık. Ve direkt toprağın üzerine şu şekilde bırakıyorum. Evet. Bıraktıktan sonra belli bir süre sulamıyoruz bunu. Normal toprağın üzerinde duracak. Sulamayacaksınız, bu önemli. Bir hafta on gün olduktan sonra şöyle bir fısfısla, bunlar arttıklarından dolayı ben bunları sulayabilirim. Şöyle fısfısla fısfıslıyoruz. Bu kadar sulaması da. Bakın burada yapraktan çıkan yapraktan çıkan yavruları gösteriyorum. Ama bu işlem çok uzun sürüyor. Yapraktan büyütmek çok uzun sürüyor. Bu nedenden dolayı şu şekilde bir dal alıp, evet, bunu dikmek daha isabetli oluyor. Daha zamanda uzun boylara ulaşıyoruz. Bunu şuradan koparmıştım. Şimdi ve ara ara Crassula ovatalarımızı budamamız gerekiyor. Budamayı nasıl yapacağız? Öncelikle budayacağımız yeri belirliyoruz. Mesela bakın şuradan ben budamak istiyorum. Şu dalı şuradan budamak istiyorum. Budayacağımız yer iki tane boğumun arasından budamamız gerekiyor. Şuradan budamamız gerekiyor. Evet. Ya da nereden budayalım şöyle bakın. Şurası, şuradan budayacağım bakın ben. Şuradan budayacağım. Şöyle bir keskin makas ya da bıçakla da yapabilirsiniz. Evet, şöyle kesip size gösteriyorum şimdi. Evet, kestik burayı. Şöyle çevirelim. Yine şuradan budamak istiyorum. Bakın iki tane boğumun arasından budayacağız. Şöyle.
Evet. Bunu da kestik. Evet, yine devam ediyorum. Budama işlemi. Şuradan yapmak istiyorum ben. Bakın. Aynı şekilde iki boğumun arasından bir şekilde buduyorum. Budadığımızda buralardan, şuralardan bakın güzel dallar çıkıyor. Şöyle. Evet, güzel oldu. Budama işlemini yaptık. Evet, gayet güzel. Bir de şu alttan çıkan, bakın şu alttan çıkan dallar varsa bu dalları da alıp yeni saksıya aktarmamız gerekiyor ki şu ana gövdedeki sulu ovatamız güzel bir şekilde büyüsün. Evet, şimdi bunları da alacağım. Alabiliyorsak şöyle köklü almaya çalışalım şu şekilde. Bakın şöyle köklü almaya çalışıyorum. Evet. Evet, şu da kaldı. Bakın şöyle köklü almaya çalıştım. Evet, şunları ayırdım. Şu anda bakın gayet güzel oldu. Tek hale düştü. Şimdi bunun saksısını şu anda değiştirmiyorum. Bahar mevsimlerinde özellikle Mart aylarında saksı değişimi yaparsak güzel olur. Evet, şöyle gösteriyorum. Şu anda gayet güzel oldu. Başka budamamızı istediğimiz bir dalımız var mı ona bakıyorum. Evet. Bu şekilde yeterli olmuş oldu. Şunları budamaya gerek yok. Evet. Evet, şimdi şunları da sulayalım. Şu Crassula ovatalarımızı da dibine bu şekilde su koyuyoruz. Aynı şekilde buna da koyuyoruz. Ben arada şöyle iki üç haftada bir iyice kuruduktan sonra yaprağı fıskiye altında yapraklarının da tozunu almak için yıkıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra iyice saksıdaki suyu akmasını sağlıyorum. Ve yeniden yere koyuyorum. Bir dahaki sulamayı iyice kuruduktan sonra yapıyoruz. Crassula ovata'nın çiçekleri de oluyor ama çiçekleri belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra oluyor. Evet, çiçekleri de açınca size göstereceğim. Evet, Crassula ovata ile alakalı bir, sulamasına çok dikkat ediyoruz. İyice toprağı kuruduktan sonra suluyoruz. İki, toprağı geçirgen bir toprak olacak. Altta delikli bir saksı kullanacağız. Ve suladıktan sonra fazla suyun akmasını sağlayacağız. Evet. Aydınlık bir yerde duracak.
Direkt güneş ışığı almayan bir yere konumlandıracağız. Kışın mutlaka içeri alacağız. Kışın dışarıda, soğukta bırakmayacağız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Crassula ovata ile alakalı, para çiçeği ile alakalı sorularınız varsa sorabilirsiniz. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma mutlaka bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.